Toplumun, işçilerin, emekçilerin mevcut düzene bir isyanı, artık geçinemiyoruz isyanının apaçık resmi bu ortaya çıkan tablo. En kötü koşullarda çalışıyor, alım gücü düşmüş. Bırakalım şeyini, yani bir birikim yaratma durumunu, karnını doyurmaktan bile aciz durumda. Neredeyse Bangladeş gibi çalışma rejimi oluşturmuş durumdalar. Yani e, dünyanın en çalışma hakları noktasında en kötü ilk on ülkesinde. Yıllardan beri de bu noktada e, Türkiye'de e, işçiler, emekçiler e, ciddi bir örgütsüzlük, e, örgüt, örgütlenme karşıtlığı hakim. E, iktidardan güç alan patronlar e, işçileri en ucuza çalıştırabilmenin yolunu, yöntemini e, araştırıyor, yolunu, yöntemini buluyor. Bugün baktığımızda işte üretici köylülerden e, işçilere, e, kadınlardan e, kent savunucularına, doğa savunucularına, ekolojistlere her yerde bir isyan söz konusu. Son dönemde e, özellikle sendikasız iş yerlerinde, patronun insafına terk edilen, hiçbir hakkın, hukukun, yasanın olmadığı iş yerlerinde işçiler bıçak kemikte deyip e, hak arama mücadelesine gittiler. Her iş kolunda e, örgütsüz olan, sendikasız olan her iş kolunda ciddi direnişler var. üç dört aylık süreci gördüğümüzde bu da bize krizin artık derinleştiğini, daha da büyüdüğünün göstergesi, daha büyük işçi eylemliklerinin ön günleri, artçı sarsıntılarını, artçı sarsıntılarını yaşıyoruz. Böyle değerlendirilebilir. En fazla işçi eylemlerinin olduğu, hak gaspının yaşandığında refleks gösterilen iş kollarından bir tanesi inşaat iş kolu. Merkez Bankası'nın Merkez Bankası'ndan bu inşaat patronu yandaş şirketlere adeta hortum bağlamışlar. Yani o Merkez Bankası'ndan ya da hazineden buralara kaynak aktarılıyor. Kendi sermayesini yaratmaya çalışıyor A K P iktidarı. Özellikle bunların yürüttüğü projelerde ciddi direnişler meydana geldi. Gelmeye de devam edecek. Perakende şirketi Carrefour ve en büyük sermayesi Sabancı Grubu geçtiğimiz günlerde depo işçilerinin asgari ücretin bir tık üzerinde ücret çalışmaya mahkum bırakılması, işte toplumda bir ara zam beklentisi vardı Temmuz ayında asgari ücrete zam. İktidar bunu vermedi çünkü önünde bir seçim şeyi yok. Patronla da fırsata çevirdi. Enfla, artan enflasyona geçinebilmek için ücret talep ettiler. Patron bunu vermeyince de işçiler, üç yüz işçi direnişçi çıktı. Aynı üç yüz Spartalı gibi. Ve o direnişlerin sonucunda kazandılar. Taşeronu ortadan kaldırdılar ve e, ana firmaya geçerek e, kısmi haklar elde ettiler. Bunlar e, işçi sınıfa örnek olan, moral veren işçi eylemlikleri, kazanımla sonuçlanan işçi eylemlikleri. Sebebi E, bu direnişlerin, bu eylemliklerin örnek teşkil etmemesi. Hak aramaya çıkarsanız işte polisin jopunu görürsünüz. Hak aramaya çıkarsanız polis kalkanıyla, jandarma baskısıyla karşılaşırsınızı e, bu sistemden rahatsız olan, bu kölelik koşullarından rahatsız olan işçilere bir korkuyu örgütlemek adına yapıyorlar. Ama burada da başarılı olamayacaklar. Her ne pahasına olursa olsun mücadele edenler bu baskıyı engellemeyi tersine çevirecek. Bugün de öyle olmuş. Yani bugün e, iş kanununda, çalışma yaşamında olan haklar bedel ödenerek almış. İşte sekiz saatlik iş günü için yüz elli yıl önce e, onlarca işçinin kanı dökülmüş. İdamlar gerçekleşmiş. E, o haklar öyle kazanılmış. Bugün o hakların e, tüm dünyada e, tırpanlanması söz konusu. Buna karşı da e, bedel ödemeyi göze alacak, işte fiili meşru mücadele hattında ısrar edecek bir e, örgütlenmeye e, ve demokratik bir mücadele yöntemi, pratiği ortaya çıkarmaya ihtiyaç var. İşte Kore'sinden tutun Bangladeş'ine kadar. Bangladeş bugün işçi eylemlikleri iktidara adım, geri adım attırdı. İktidarı değiştirdi. Yarın başka yerlerde olacak. Yani e, o hak e, temelli mücadele e, sistemi, iktidarı geri adım attırabilir ve bu kadar da toplumsal bir e, toplum, geniş bir toplumsal kesimle bağ kurdurabilir.
Sistemi.